Davud aleyhisselam, İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerden. Hem peygamber hem sultan yani hükümdardı. Soy bakımından Yakup aleyhisselamın Yehuda adlı oğluna dayanır. Süleyman aleyhisselamın babasıdır. Kudüs'te doğdu. Orada yaşadı ve orada vefat etti. Kendisine İbrani dilinde Zebur kitabı verildi. Sesi çok güzel ve tesirliydi. İsmi Kur'an-ı Kerim'de 16 yerde geçmektedir. Allahü Teala Musa aleyhisselamdan sonra İsrailoğullarına birçok peygamber gönderdi. Bu peygamberler insanları Tevrat'ın hükümleriyle amel etmeye davet ettiler. Fakat zaman geçtikçe azgınlaşan İsrailoğulları Tevrat'ın hükümlerini değiştirdiler. Peygamberlerini dinlemediler. Ahlakları tamamen bozuldu. Allahü Teala Amalika kavmi hükümdarı Calut'u karşılarına bela gönderdi. Calut, İsrailoğullarını vatanlarından sürüp çıkardı. Daha sonra Talut isimli bir hükümdar gelerek memleket işlerini ve orduyu düzene koydu. Calut'un üzerine yürüdü. Talut'un ordusunda bulunan Davud Aleyhisselam Calut'u öldürdü. Talut'un ölümünden sonra Davud Aleyhisselam İsrailoğullarının hükümdarı oldu. Bir müddet sonra Allahü Teala kendisine peygamberlik vazifesi ve Zebur adlı kitabı verdi. İnsanları Allahu Teala'nın dinine davet etti ve adaletle hükmetti. Filistin, Suriye ve Arap Yarımadası'nın bir kısmını fethederek memleketi genişletti. Kudüs'ü başkent yaptı. Ayrıca Amman, Halep, Nusaybin ve Ermenistan'ı da fethetti. Mescid-i Aksa adıyla Kur'an-ı Kerim'de bildirilen büyük bir mescidin inşasını başlattı. Mescidin yapılıp bitirilmesi işini oğlu Süleyman Aleyhisselam'a vasiyet ederek 100 yaşında vefat etti. Kabrinin Kudüs şuuru dışında olduğu rivayet edilir. Davud Aleyhisselam'ın çok güzel ve tesirli sesi vardı. Kendisine İbrani dilinde Zebur kitabı geldi. Bu kitap manzum şeklinde olup eski manzur kitaplarından en meşhurudur. Zebur meşhur dört ilahi kitaptan biri olup Tevrat'tan sonra gönderilmiştir. Vaaz ve nasihat şeklinde olup Tevrat'ı kuvvetlendirdi. Onu açıklayıp onunla amel etmeye çağrıldığından Tevrat'ın hükümlerini yürürlükten kaldırmadı. Davud Aleyhisselam Hz. Musa'nın getirdiği dini kuvvetlendirdiğinden Resul olmayıp Beni İsrail'e gönderilen nebilerden biridir. Davud Aleyhisselam çok ağlar, çok ibadet ederdi. Gündüzü oruçla, geceyi namaz kılarak ibadete geçirirdi. Gecenin ancak üçte bir kısmında uyurdu. Bir gün oruç tutar, öbür gün tutmazdı. Allahü Teala mucize olarak dağları, taşları, kuşları onun emrine vermişti. Yanık sesiyle Zebur okumaya başlayınca kuşlar havadan ağaçlara iner, hep birlikte okunan Zebur'u tekrar ederlerdi. Allahü Teala Davud Aleyhisselam'a demiri ateşe sokmadan ve dövmeden istediği şekli verebilme mucizesi vermişti. Demirden zırh yapar, elinin emeğiyle geçinir, devlet hazinesinden bir şey almazdı. Yırtıcı hayvanlar Hz. Davud'un huzuruna gelip ona tam bir bağlılıkla hizmet ederlerdi. Kur'an-ı Kerim'de Bakara, Nisa, Maide, En'am, İsra, Enbiya ve Sad surelerinin birçok ayeti kerimelerinde Davud Aleyhisselam'dan bahsedilmektedir.